Arkadaşlarımızın 118 gündür eylem yapan, grev yapan işçilerimizle birlikteyiz. Normalde 239 işçinin çalıştığı, üretime devam edip çiftçimize gübresini temin etmek, hem ucuz gübre sağlamak hem de çiftçimizin, ülkemizin gübre ihtiyacını karşılamak için çalışan bu arkadaşlarımız, 239 işçi arkadaşımız 118 gündür bilerek ve isteyerek çalıştırılmıyor. Nedeni şu, hem Cengiz Holding'e ait Eti gübrecilikten gübre alımını sağlamak ve diğer taraftan da diğer şirketlerden gübre alımını sağlamak. Yani yandaş şirkete, yanlarında yer alan şirketlere aslında Gübretaş'ın parasını aktarmaktır burada. Buradaki amaç budur. Gübretaş'ın derhal işçileriyle anlaşılıp bir an önce üretime geçmesi gerekir. Hem bu ülkemiz için önemli hem de Türk çiftçisi için önemlidir. Bugün Gübretaş yönetimi eğer huzur hakkı için %60 zam alıyorsa işçinin de hakkı, aylardır zam alamayan işçinin hakkı anlaşılarak hem zamını hem maaşını alıp hem de işine başlaması gerekir. Ama dediğimiz gibi bilerek ve isteyerek yapılmıyor. Çünkü Gübretaş uzun yıllardır bu ülkemizde gübre sektörünü konsolide etmek üzere kurulmuş. Çiftçilerimize ucuz girdili maliyetli gübre temini sağlamak için kurulmuş. Türk çiftçisine faydası olsun diye Türk Tarım Kredi Kooperatifi'nin bir iştirakidir. Ama bilerek ve isteyerek dediğim gibi çalıştırılmıyor bu şirket. Razi Kimya vardı İran'da, Razi Kimya. Bugün duyduğuma göre Razi Kimya'nın da satışı yapılmış. Orası da gübre üretiminin yapıldığı, Türk çiftçisine ucuz gübre temini için alınan bir fabrikaydı İran'da ama bugün o da satılmış. Burada farklı şeyler dönüyor demektir bu. Demek ki yandaş şirketlere gübre piyasasını bırakacaksınız. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kontrolünde olan Tarım Kredi Kooperatiflerinin iştiraki olan Gübretaş'ı yok edeceksiniz. Biz buna izin vermeyiz. Biz işçimizin yanındayız. İşçimiz hakkını alana kadar da mücadele etmek için buradayız. Belediye başkanımız burada, il başkanımız burada, milletvekillerimiz burada, parti yöneticilerimiz burada. Biz işçilerimiz hakkını sonuna kadar savunacağız. Huzur hakkına %60 zam yapanlar işçiye de aynı zamı yapmak zorundadır. İşçinin hakkını vermek zorundadır. Bu ülkenin milli servetidir Gübretaş. Bu ülkenin milli varlığıdır. Bunu ayakta tutmak gerekir. Bunun bilerek ve isteyerek yok edilmesine kimse müsaade etmez. Ben buradan Tarım ve Orman Bakanlığı'nı uyarıyorum. Sayın Yumaklı, siz de bir ara Gübretaş'ın yöneticisiniz. Bu işçilerin hakkını sizin vermeniz gerekir. Çünkü siz buranın ekmeğini yediniz. Ekmeğini yediniz kuruma yanlış yapmayınız. İşçinin hakkını veriniz. Tarım Kredi Kooperatifleri Yönetim Kurulu üyeleri. Sizler de gerekeni yapın. Gerekeni yapın. Yandaşlarla işbirliği yapmaktan vazgeçin. Çiftçinin hakkını verin, üreticinin hakkını verin. Buradaki işçinin 239 tane işçinin çocuğunu, ailesini geçindirmek üzere burada çalışan işçinin hakkını verin. Bu milli servettir, yazık günahtır ya. Böyle bir şey olur mu?
Hem tüm Türkiye'deki Gübretaş ünlü bir firma olacak, hem yüksek kar edilecek, buradan para kazanacak ve tarım kredi kooperatifleri üzerinden de gübresi temin edilip oraya gübrelerini vermek üzere, çiftçiye de ucuz şekilde gübre üretilmek üzere kurulmuş bir firmayı siz burada yok etmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir şey olur mu ya? Razi'yi yok ettiniz, sattınız. Sera AŞ'yi kurdunuz. Yandaş 3 tane adamı orada ayrı şirketler kurup normalde Sera AŞ üzerinden Sera'da üretimler yapılacaktı. Köylüye üretim yapılacaktı. Gıda tüketicisi vatandaşlarımız da güya ucuz gıdaya erişecekti. Ama bir tane üretim yapmadınız. Bir tane sera kurmadınız. Orada 3 tane şirketin üzerinden alım yaptınız. Çiftçiden ucuz aldınız. Tarım kredi kooperatiflere pahalıya sattınız. Vatandaşa da pahalıya yedirdiniz. Sizin yöneticilik anlayışınız bu mu? Sizi şiddetle kınıyorum. Bir an önce ya o koltukları terk edin, işi bilen, liyakatlı, düzgün adamlar gelsin ya da bu işçinin hakkını verin. Sizin orada bu şekilde oturmaya hakkınız yok. %60 huzur hakkı alacaksın. Çiftçi bu işi burada 118 gündür eylem yapacak. Bu nedir ya? Böyle bir şey olur mu? Suç işliyorlar. Suç işliyorlar. Biz bunun takipçisi olacağız. Bizim derdimiz buradaki işçidir. Bizim derdimiz Türk çiftçisidir. Bizim derdimiz Gübretaş'tır. Yazıktır ya, bu kadar olmaz. Bu ülkenin zor şartlarda kurduğu fabrikalar bu kadar yok edilemez yani. Yazık, günahtır. Bu ülkenin parası bu şekilde çarçur edilemez. Yandaş şirketler mi kazanacak hep parayı? Bu ülkenin vatandaşı, bu ülkenin işçisi, köylüsü, çiftçisi yaşamak zorunda değil mi bu ülkede yani? Hep yandaşlar mı bir şeyler kazanacak? Vatandaş, buradaki işçi hiçbir şey kazanamayacak mı? Bu kent hiçbir şey kazanamayacak mı? Yazık, günahtır. Bu işleri bıraksınlar. Bırakmıyorlarsa da terk etsinler. Liyakatlı arkadaşlarımız gelir, liyakatlı insanlar gelir. Hiç olmazsa işçinin derdinden, köylünün derdinden anlayanlar gelir ki burayı güzelce yönetsinler. Yazıktır ya. İthalat lobilerine sevk ettiniz çiftçimizi. Yabancı şirketlerin üzerinden alıyorsunuz tüm tarımsal ürünleri. Yabancı çiftçiler ürettiği ürünleri alıp bu vatandaşlarımıza yediriyorsunuz, bizim vatandaşlarımıza. İthalat ülkesi olduk. Her türlü ürünü yetiştirebilecekken biz, her türlü ürünü üretebilecek kapasiteye sahipken, akıllı, donanımlı çiftçilerimiz varken yabancı ülkelerin çiftçilerini zengin etmekle meşgulsünüz şu anda. Yazık, günahtır. Bakın burada Cumhurbaşkanlığı kararıyla da bankalara faiz sübvansiyon uygulanan, kredilere uygulanan oranlar %50 artırıldı. Yani bu ne demektir? Çiftçi krediye de ulaşırken Ziraat Bankası'ndan, Tarım Kredi Kooperatifi'nden çekeceği kredilere de %50 daha pahalı çekecek. Zaten ödeyemiyor, borçlu, içinden çıkılamaz bir hale gelmiş. Siz desteklemeniz gereken çiftçiye köstek oluyorsunuz. Daha da yük bindiriyorsunuz. Daha da içinden çıkılamaz hale geliyorsunuz. Ucuz gübre üretecek Gübretaş'ın işçilerinin eylemini bitirmiyorsunuz. Onlara gerekli desteği, gerekli zammı vermiyorsunuz. Bu ülke nereye kadar gidecek böyle? Kim üretecek? 58 yaş olmuş yaş ortalamamız. Genç çiftçi bulamıyoruz üretim yapmak için. Bu uygulamalarınızda artık hiçbir şey üretmeyeceğiz.
Tüm vatandaşlarımız elini ayağını çiftçilikten çekecek, üretim yapmayacak. Gıdaya erişmekte ne yapacaksınız o zaman? Gıda güvenliği bu ülkenin en temel sorunudur aslında. En temel sorunu bir an önce buraya Sayın Yumaklı'nın o koltukta oturacağına gelip bu işçilerle, bak burada görev yaptı, yönetim kurulu üyeliği yaptı bu Gübretaş'ta, gelip bu işçilerin derdini dinlemesi ve bu işçilerin hakkını vermesi gerekir. Orada onu şiddetle kınıyorum. Orada onun oturmaya hakkı yok. Gelsin bir an önce Sayın Yumaklı burada arkadaşlarımızı dinlesin, dertlerine derman olsun. Orada öyle ahkam kesmekle bol işte 880 milyar bu yıl destek vereceğiz üreticiye deyip de farklı fiyatlar göstererek, rakamları büyüterek değil. 165 milyar TL doğrudan destek verecekler. Geçen yılda 135 milyar destekleri %24 sadece artış oluyor. Enflasyon %60, %70'lere gitmiş şeyde, tarımda, tarım ürünlerinde. İlaçta pahalanmış, gübrede pahalanmış, mazot pahalanmış, her şey pahalanmış, tarım girdileri uçmuş. Daha %24'le siz ayakta kalmaya çalışıyorsunuz. Bir de diyorsunuz ki 880 milyar işte destek ver. Nerede senin desteğin? Senin desteğin doğrudan desteğin 160 milyar. 165 milyar, yalan söylemeye gerek yok. Bir an önce gelip işçilerin derdini dinle, işçilerimizin dertlerine derman ol. Bir an önce de gübretaş üretime geçsin. Köylümüz, çiftçimiz, üreticimiz de ucuz gübreye erişsinler. Yoksa orada ne olduğu belirsiz, analizlerinde yapılmamış. Hatta içerisinde farklı maddeler olduğu da söylenen, yaptıracağız, onu da yaptıracağız. Yabancı diğer şirketlerden alınan gübrelerin de analizini de yaptıracağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Biz burada bildiğimiz, güvendiğimiz Gübretaş'ın bir an önce üretime devam edip çiftçimize de ucuz yollarla gübre temin etmesini sağlıyoruz. Yoksa bu şekilde ne tarım sürdürülebilir, ne çiftçi bulunabilir, ne de çiftçi ayakta kalabilir, ne de bu Ziraat Bankası'na Tarım Kredi Kooperatifi olan borçlar ödenebilir. Biz çiftçimizin, üreticimizin ve işçimizin yanındayız. Sayın Yumaklı'ya da son kez sesleniyorum. Bir an önce gel, buradaki Gübretaş işçisinin derdine derman ol kardeşim.
Bacalar tütecek, yüzler gülecek. Bacalar tütecek, yüzler gülecek. Bacalar tütecek, yüzler gülecek. Teşekkür ediyorum. Hem genel başkan yardımcımıza, hem il başkanımıza, belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bütün yönetimlerine. Biz vallahi 118 gündür anlatıyoruz. 118 gün. Bunun da 3 Temmuz'dan önce bir 6 ayı var. 6 ay. Masada oturduk, %30 teklif ettiler. Gelin biz bu sözleşmeyi bitirelim dedik. Bitirmek için biz işverenimizden daha çok çaba sarf ettik. Ama 3 Temmuz sabahı Gübretaş işçisi greve çıkartıldı işveren tarafından.
Sendika burada, Petrol İş burada, 239 arkadaşım burada. Biz kendilerini anlattık. Sonra ikinci bir toplantı oldu, %33 geldi. Üçüncü bir toplantıda %38. Ya ben buradan Tarım Kredi Genel Müdürü Hüseyin Aydın'a sesleniyorum. %38. Benim arkadaşlarım 30-34 bin bandında çalışıyor. Ya bu arkadaşlar hokkabaz olsa şapkadan tavşan çıkartamaz. Bu ülkede yaşamak zor. Ama bizim başka bir derdimiz var. Gübretaş işçisinin başka bir derdi var. Gübretaş işçisinin derdi şu. Üretmek istiyor. Ürettiğinde Türkiye'de 6,5 milyon ton, 7 milyon ton gübre tüketiliyor. Bunun takriben %30'unu bizim elimizden geçiyor. Ve spekleri doğru gübre olarak çıkartıyoruz. Biz aslında Türkiye tarımına doğru gübrenin adresiyiz Gübretaş. Gübretaş niçin kurulmuş? 1952'de Türkiye gübre sektörünü süspanse etmek için kurulmuş. Süspanse edilen bir fabrikada derdiniz, muradınız ne? Ben buradan Hüseyin Aydın'a bir daha soruyorum. Üretmek istemiyorsunuz. Bu fabrikada üretim yapmak istemiyorsunuz. Ama 239 arkadaşım üretmek için Türkiye çiftçisine, Türkiye tarımına katkı sunmak için elinden geleni yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Yandaşa, oraya, buraya, ithalata önem veriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? 300-400 bin ton gübreyi şu an Türkiye'deki Türk tarımına bu gübreyi nereden aldınız? Alın. Ama biz üretelim. Önce biz üretelim. Sonra siz alın. Sayın Genel Başkan Yardımcımız da söyledi. Razi. Razi Türkiye'nin aldığı en büyük fabrikalardan komplike bir fabrika. 1 milyon 600 bin ton üretimi var ve içinde doğal gazı, asiti, amonya, komplike bir sistemi satıyorsunuz. Türkiye'deki katı gübrenin %60'ını karşılayacak bir durumda Razi. Sattınız. Sıra nereye geldi? Gübretaş'a mı? Asla ve asla Gübretaş işçisi Gübretaş'ına sahip çıkar. Gübretaş'ı kimseye yedirttirmez. O yüzden biz masadayız. Biz bu sözleşmeyi bitirmek istiyoruz. Türk tarımına ve Türk çiftçisinin yanında olmak istiyoruz. Ama 239 arkadaşımın da çoluğu çömleği var. Yazıktır. Vicdanınız yok sizin. Bizi açlıkla terbiye etmek istiyorsunuz. Gübretaş işçisi 118 gündür açlıkla terbiye olmadı. Ama bizi diz çöktüremezsiniz. Biz bu sözleşmeyi masada bitireceğiz ve Türkiye tarımına, Türkiye çiftçisine yanında olarak Türkiye'nin yanında olmayı da biz bir borç biliyoruz. O yüzden ben hem bütün hazırına ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu durum Türk tarımı ve Türk çiftçisini nasıl etkiler?
Şöyle, bunu önümüzdeki yaz göreceğiz. Yani ben de bir çiftçiyim. Önümüzdeki yaz göreceğiz bunu. Sipeye doğru olmayan, değerleri doğru olmayan gübreleri Sayın Genel Başkan Yardımcısı da demin anlattı. Bu toprağa attık biz şimdi. Neyi, vallahi ne olduğunu bilmediğimiz bir gübre. Merdiven altı bir gübre ya da başka yerlerden alınan bir gübre. Bir daha söylüyorum. Biz yaklaşık 1.700.000 ton gübreye hükmediyoruz. Bunun 855 bin tonunu biz üretiyoruz. 1 milyon tonu alınıyor. Ama biz en azından gübre sektörünün %30'undaki gübreyi kontrol ederek Türk çiftçisine iyi bir gübre veriyoruz. İyi bir gübre veriyoruz. En azından Gübretaş bunun için önemli. Bu yaz attığımız gübrenin Türkiye çiftçisi karşılığını almadığında daha çok gıda krizi yaşanacak. Bu en büyük sebep bu. Bizim derdimiz bu. O yüzden çok zararlı olacak. Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Bakan da bunu görmeli. Yani ben Tarım Kredi Genel Müdürü'ne artık bir şey demiyorum. Çünkü 239 tane kardeşimizi burada 118 gündür muhatapsız bırakıp masaya oturtturmayarak ben yaptım oldu. Vallahi Gübretaş'ı ben yaptım olmaya karşı. Biz birlikte yapalım diye rica ederken, biz birlikte yapalım diye çaba sarf ederken, gelin bu sözleşmeyi masada bitirelim derken arkadaşlarımız başka dertleri var, başka muratları var. Biz onu anlıyoruz. Rica ediyorum. Biz çok teşekkür ediyoruz. Çay içelim mi? Buyurun bir grev çayı içelim birlikte. Gelin arkadaşlar böyle bir oturalım birlikte.